Dünyanın ve Türkiye'nin son zamanlarda gündeminde olan koronavirüs, taşıyıcı kişinin öksürmesi veya nefes alışverişiyle yaydığı damlacıkların etrafımızdaki nesnelere ve yüzeylere bulaşmasıyla yayıldığından teknolojik cihazlarımızı tehlikeli bir hale getirmektedir. Gün içinde elimizden düşmeyen telefonlarımız ve hayatımızın artık her alanında olan diğer dijital cihazların temasıyla oluşabilecek tehlikelere karşı alınması gereken önlemler aslında çok basit ve etkilidir. Gelin SODİGEM uzmanlarının sizler için hazırladığı dijital önlemlere birlikte göz atalım. Bilgisayar, telefon, tablet gibi teknolojik cihazlar günde en az iki kez düzenli olarak hijyenik mendillerle temizlenmelidir. Cep telefonları başkalarına verilmemeli ve verilmesi durumunda mutlaka temizliği yapılmalıdır. Ağız ve gözler hastalıkların birincil giriş noktası olduğundan telefonların yüzle temasını azaltmak için telefon görüşmelerinde kulaklık tercih edilmelidir. Ayrıca kulaklıklar her kullanımdan önce ve sonra temizlenmelidir. Bireysel kulaklık, mikrofon gibi cihazların temizliğine özen gösterilmeli ve başkalarıyla asla paylaşılmamalıdır. Bankamatik, ankesörlü telefon gibi ortak kullanıma açık teknolojik cihazların kullanımından önce ve sonra eller yıkanmalı veya silinmelidir. Ofis ve iş yerlerinde kullanılan masaüstü bilgisayarlar ve çevresi düzenli olarak temizlenmelidir. Özellikle bilgisayarın en sık temas edilen donanımları olan fare ve klavyeler günde en az iki kere hijyenik tek kullanımlık mendil ile temizlenmelidir. Herhangi bir teknolojik alet ile temas sonrasında eller, ağız ve burun çevresine dokundurulmamalıdır.